Evet, Gümüşköy Spor oyuncuyla birlikteyiz. Arkadaşlar çok zorlu, oldukça da zevkli bir karşılaşmaydı. İlk devrede Enver Turgut'un arka arkaya attığı 3 golle maçı kopardınız diyebiliriz. 5 puanlık bir maçtı. Galip geldiniz. Kısaca maç hakkındaki görüşlerinizi almak istiyorum. Kaptan, senden başlayalım.
Gerçekten maç çok güzeldi. Yani çekişmeliydi. Geçen hafta yenildik. Tam bir maç şey oldu. Şu an iyi gidiyoruz. Yani çok iyiyiz. Başarılar dilerim.
Mehmet, teşekkür ederiz. Şerafettin abi, geçen haftaki mağlubiyeti bu hafta telafi etmiş olduğunuz, aldığınız 5 puanla. Playoff'lara da az kaldı. 5. sıraya yükseldiniz bu galibiyetle. Senin görüşlerin nelerdir?
Biz zorlu maçları seviyoruz. Çocuklar kendinden çok emin oynadıkları için ilk yarıyı iyi aldılar. Ne diyeyim ya, çok güzel bir maç oldu. İlk yarıyı oynadık. İkinci yarının sonlarına doğru, maç bitimine doğru biraz gevşedik ama güzel maçtı. Karşı takım da centilmendi. Her iki takım da iyiydi. Tüm takımlara başarılar diliyorum.
Arkadaşlar, tebrik ediyoruz.
İyi akşamlar.